Anneciğim, okulda en havalı kız ben olmak istiyorum anneciğim. En iyi markaları giymek istiyorum. Bana en iyi marka kıyafetleri alır mısın? Evet, senin aldıkların da çok güzel ama daha güzellerini giyenler var. En güzelini ben giymeliyim. Okulun en popüler kızı benim zaten. Popülariteme gölge düşsün istemiyorum. Bana daha kaliteli ürünler alabilir miyiz? Okulun en popüleri benim. Gölgem düşmesin popülariteme. Lütfen anneciğim. Bu benim için çok önemli. Lütfen. Hele sen şu yemeğini bir ısmarla da Gucci'ye de bakarız, Mucci'ye de bakarız. Pazardan giyinsin olmuyor mu? Yani. Biz pazardan giyiyorduk. Pazardan giyinerek okulun en havalı, en güzel kızı oluyorduk. Senin için havalı ve güzel olmak zaten normal bir şey. Sen okulun en başarılı olmasına bak. Şimdi git yemeğini ye. Daha sonra en güzel markaları alırız sana. Olur mu? Gönlün oldu mu? Olmadıysa da artık bilemem. Senin gönlünü yapmak çok zor. Çok zor. Gucci'li muccili Helin. Peki kızım. Öncelikle sana istediğin her kıyafeti alacağım. Senden tek istediğim derslerini çalışman ve gelecekte iyi bir yere gelmen. Kardeşine iyi bir örnek olman. Ben senin her istediğini alacağım. Sen de sadece derslerini çalışacaksın. Ben senden başka hiçbir şey istemiyorum. Ayrıca sen çuval bile giysen o okulu ve dünyanın en güzel kızısın zaten. Bunu hiç unutma.
Güzel bir insan çuval da giyse güzeldir. Marka giymene bile gerek yok. Ancak yaşın gereği bunları çok abarttığın için içinde kalmasın diye ben sana istediğin her türlü kıyafeti alacağım. Sen sadece derslerine çalış ve bunlara odaklan. Anneciğim, ablama çok güzel şeyler almışsın. O kadar güzel ki insanın gözlerini kamaştırıyor. Ancak ben pahalı kıyafetler istemiyorum. Benim hep laptopum bozuluyor, tabletim bozuluyor, telefonum bozuluyor. Bana en iyi tableti alabilirsen çok memnun kalacağım. Ben pahalı kıyafetlerle mutlu olamıyorum. Ablam kendi oyuncaklarını bozduğum için bana tabletini oynatmıyor. Bozulmayan çok güzel bir tablet alman gerekiyor anneciğim. Lütfen bana tablet alır mısın? Lütfen. Alırsan derslerimi aksatmadan tabletle oynarım. Senin istediğin gibi. Aldığım şeyler kalitesiz değildi. Sen kullanmasını bilmiyorsun. Aldığım şeylerin değerini hiç bilmedin. En son aldığım tabletin üzerine kola dökmüştün. Önceki aldığımın üstüne de basmıştın. Ben sana hiçbir zaman kalitesiz ürün almadım. Aksine en kalitelerini aldım. Ablan da bu yüzden korkuyor. Onun eşyalarını da kıracaksın. Üzerine bir şeyler dökeceksin diye. Oyun oynarken hiç dikkatli değilsin. Evet, sana yeniden tablet alacağım. Ama derslerinde aksatmayacaksın. Anlaştık mı seninle? Ve aldığım ürünü kırmadan oynayacaksın. Düzgün bir şekilde. Ablacığım, annem bana tablet alacak. Sana da güzel kıyafetler aldı. Annemizi üzmeyelim. Sen beni dövdüğün için sürekli annem çok üzülüyor. Bana şiddet uyguladığın zaman ben kendimi kötü hissediyorum.
Lütfen daha güzel geçinelim. Annem bizim için her şeyi yapıyor. Ve derslerimizde çalışalım. Kavga etmeden, gürültü etmeden. Olur mu ablacığım? Ve beni dövmeni istemiyorum. Bana vurmanı istemiyorum ve bana kötü söz söylemeni de istemiyorum. Kardeşler birbirine saygılı olur. Olur mu ablacığım? Sen benim kardeşimsin. Ben seni dövmüyorum. Sen kendi oyuncaklarını kırıyorsun. Sonra benden izinsiz bir şekilde oyuncaklarımı alıyorsun. Ben buna kızıyorum. Benden izin alırsan verebilirim belki. Kendi oyuncaklarını kırdığın yetmiyormuş gibi izinsiz bir şekilde aldığım oyuncaklarını da kırıyorsun. Kavgalar bu yüzden çıkıyor. Benim yüzümden değil. Kavgaların çıkmasında senin de suçun var. Evet, ben de masum sayılmam ama kavgaların çıkmasında sen de ben kadar suçlusun. İkimizin de suçlu ve haklı tarafları var. Anneme ders çalışmam konusunda söz verdim. Ve seni iyi geçinmem konusunda sen de bana yardımcı olursan sevinirim. Tamam mı güzel kardeşim?